Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, aşırı lezzetli bir yalancı beyti tarifi paylaşacağım. Görüntüsü de ayrı bir güzel oluyor. Şimdi tarife geçiyoruz. İlk öncelikle köftesini hazırlıyoruz. Kabın içerisine dört yüz gram kadar kıymayı ekledim. Baharat olarak birer çay kaşığı tuz, karabiber ve tatlı toz biber ekliyorum. iki tane orta boy soğanı da soydum, rendeledim ve suyunu sıktım. Onu da içerisine ekliyorum. Yarım çay bardağı galeta unu ekliyorum. Şöyle iki tane yeşil biberi de yine böyle rondodan geçirdim. Onu da içerisine ekliyorum. iki diş sarımsak, şöyle iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. En sonda şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum içerisine. Şimdi bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Çok lezzetli ve çok pratik bir tarif oluyor. Hem de oldukça da bereketli. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Şimdi böyle artık köftesi hazır, görüyorsunuz. Bütün malzemeleri iyice karıştı. Bu tarif için toplamda üç tane yufka kullanıyorum. Şimdi bir tane yufkayı böyle alıyorum. Tezgaha açıyorum tamamen. Sonra kenar kısımlarından katlayıp dikdörtgen şekline getiriyorum. İlk önce böyle karşılıklı iki tarafı katlıyorum. Sonra diğer iki tarafı da katlayıp bu şekilde hazırlıyorum yufkayı. Üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Bir fırçayla da böyle her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Başka içerisine hiçbir şey sürmüyorum. Gerek olmuyor. Sonra hazırladığım köfteyi böyle kenar kısmına gelecek şekilde alıyorum. Böyle bu şekilde yerleştiriyorum kıymayı. Elimle de yavaş yavaş düzeltiyorum. Böyle ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde köfteyi yerleştiriyorum kenar kısmına. İyice böyle elimle düzeltiyorum. Sonrasında da rulo yapıyorum. Hazırlaması çok kolay bir tarif oluyor. Hiç böyle el oyalamıyor. Hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şimdi böyle gördüğünüz gibi rulo yapıyorum. Sardıktan sonra uç kısmını biraz böyle bırakıyorum. Oraya da böyle daha iyi yapışması için biraz böyle fırçayla su sürüyorum. Su sürdükten sonra tamamen sarıyorum ve böyle hepsini hazırlıyorum. üç yufkayı da bu şekilde hazırladım. Şimdi dilimlemeye geçiyorum. Yine böyle ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde dilimliyorum. Ama boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Hepsini bu şekilde dilimleyip yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Bu arada şöyle içerisini de göstereyim.
Şimdi yufkaların daha güzel kızarması için üzerine şöyle bir fırçayla sıvı yağ sürüyorum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık bir yarım saat pişiriyorum. Son beş dakikada fanı açıyorum. Böyle daha da güzel kızarıyor. Tabii fırından fırına farklılık gösterebilir. Altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirmeniz yeterli. Bu arada sosunu hazırlamaya geçiyorum. Tencereye bir buçuk yemek kaşığı tereyağını ekledim ve ocağa aldım. Tereyağı eridikten sonra içerisine şöyle bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. bir iki dakikada salçaları kavuruyorum güzelce. Böyle karıştırıyorum. Salçayı da kavuruyorum. Sosu da ayrı bir lezzetli oluyor. Çok güzel bir tarif. Salçalar kavrulduktan sonra içerisine bir su bardağı su ekliyorum. Baharat olarak yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bu arada baharat miktarını isteğe bağlı olarak arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi böyle sos kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. iki dakikada kısık ateşte pişirdikten sonra sosu ocaktan alıyorum. Böyle kıvamı çok güzel, harika bir sos oluyor. Bu arada yalancı beytinin yanına da şöyle domatesli bir bulgur pilavı hazırladım. O da güzelce dinlendi. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi artık tabağımızı hazırlamaya geçebiliriz. Şöyle bir kasenin içerisine hazırladığım pilavdan iki üç yemek kaşığı kadar ekliyorum. Hafifçe böyle bastırıyorum. Tabağın ortasına hazırladığım domatesli bulgur pilavını ters çeviriyorum. Ve kaseyi kaldırıyorum. Böyle ortasında domatesli bulgur pilavı, kenarlarına da beytileri dizeceğim. Onları da fırından çıkarttım. Böyle görüyorsunuz gayet güzel kızardı. Şimdi domatesli bulgur pilavının etrafına diziyorum. Böyle az malzeme ile çok pratik hazırlayabileceğiniz bir tarif. Bu tarifle böyle dört beş kişilik olacak şekilde yemek çıkıyor. Oldukça da bereketli bir tarif oluyor. Şöyle göstereyim. Altı da üzeri de gayet güzel kızardı. İçerisindeki köftesi de çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi üzerine şöyle yoğurt da döküyorum. Ben süzme yoğurt kullanıyorum biraz daha böyle katı olması için. Kaseye aldım. Şöyle biraz karıştırdım. Şimdi üzerine döküyorum yoğurdu böyle her yerine gelecek şekilde. En sonda üzerine hazırladığım sostan gezdiriyorum ve yalancı beyti hazır oluyor. Görüntüsüyle tadıyla harika bir tarif. Sosu da ısıttım tekrardan. Şimdi yine böyle yoğurdun üzerine gelecek şekilde sostan döküyorum.
Böyle toplamda bir saat içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Hazırlaması çok kolay oluyor. Şöyle yakından da göstereyim. Yufkası da köftesi de çok güzel bir şekilde pişti. Üzerinde böyle yoğurdu, sosu harika bir lezzet oluyor. Yanında da domatesli bulgur pilavıyla şahane bir yemek tarifi. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Bu arada istiyorsanız malzemeleri arttırıp azaltabilirsiniz kişi sayısına göre. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.